Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Hummel'dan vermiş olduğum siparişi nasıl iptal edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Hummel'dan vermiş olduğunuz siparişi rahatlıkla iptal edebilirsiniz. Yapmanız gereken üye girişi yaptıktan sonra siparişlerin bölümünden eğer ürününüz kargoya verilmediyse iptal talebi gönderebilirsiniz. Kargoya verildiyse maalesef iptal edemezsiniz. Ancak ürün geldiğinde iade işlemi başlatarak e, ücret ödediyseniz ücreti geri alabilirsiniz. Kredi kartı veya banka kartınızla. Bu yüzden eğer iptal etmek istiyorsanız elinizi çabuk tutup siparişiniz kargoya verilmeden önce iptal talebi gerçekleştirebilirsiniz ve iptalinizin onaylandığına dair mail alacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.